Türü var. Şu şekilde. Bu daha böyle ince yapraklıdır. Yaprakları incedir ama kokusu keskindir bunun. Daha keskin bir kokusu vardır. Bu şekilde çiçek açar. Ama yaprakları incedir. Bu şekilde pembe pembe çiçekleri var. Buradan anlaşılıyor. Kokusundan anlaşılıyor. Hiç görmeseniz bile yanından geçseniz, ayaklarınız değse kokusunu hissedebilirsiniz. Çok değerli bir kekik türlerinden biri de bu. Olduğu yerde böyle öbek öbek çok olur. Şu şekilde kökünü sökmeden toplayabilirsiniz. Ben bunları akşama çay gibi demleyip içeceğim. Çok güzel bir idrar söktürücü. Daha bir sürü faydaları var. Ama ben çay olarak tüketiyorum bu türü. Geniş yapraklı türe nazaran bunun çayı içimi daha güzel. Benim için en azından.